Merhaba arkadaşlar. Arılarımız için invert şurup hazırlıyoruz bugün de. Kazanımızda on kilo şeker, yedi buçuk kilo su var. Şerbetimiz ortalama bir bir buçuk saat, bir saat, bir saat on dakika kaynama başladıktan sonra krem tartar ilave edeceğiz. Ee, invert şurup reçetemizde bir kilo suya yedi yüz elli mililitre su, bir gram krem tartar olarak. Şimdi kazanımızda on kilo şeker ve yedi buçuk kilo su bir saat, bir saat on dakika içinde kaynama süresine ulaştı. Ee, krem tartar da bir çay kaşığı, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı dört grama tekamül ediyor. Ortalama iki çay kaşığı da bizim işimizi görmüş olacak. Gördüğünüz gibi reaksiyona geçti. Şimdi kısık ateşte bir on beş yirmi dakikada kaynamasını bekleyeceğiz ve soğumaya alacağız. İyi akşamlar.